Herkese merhabalar. Gülsüm Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün köyden getirmiş olduğum, şöyle göstereyim. 1 kiloya yakın neredeyse top biberim vardı. Şöyle göstereyim. Süs biberi de diyoruz, top biberi de diyoruz arkadaşlar. Bunun da turşusunu şöyle kuralım, ziyan olmasın. Sizlerle birlikte hemen kuralım. Süs biberi arkadaşlar gazoz şişesinde de yapmıştım. Daha önceki videolarımı da güzel güzel turşu tariflerim var. Ziyaret ederseniz arkadaşlar, yalnız şunları göstereceğim. Maşallah demeyi unutmayalım. Bunlar köyden, organik, kardeşim bahçesinden. Şöyle bir bakın arkadaşlar. Kocaman kocaman bunlar. Çok güzel oluyor. Diğer biberler gibi pek acı olmuyor arkadaşlar bunlar. O yüzden acı yiyemeyenler için bir alternatif oluyor. Şöyle hemen kavanozumuza alalım. Arkadaşlar yine sarımsak koyacağız içine. Şöyle yerleştirelim. Sirke koyacağız. Kalın tuz koyacağız. İçine sarımsak doğrayacağız. Sarımsaklarımızı da. Yalnız arkadaşlar şu söylemeyi, şunu unutmuşum. Şu saplarını alırsanız böyle güzel olur arkadaşlar. Hemen içine alalım. Arkadaşlar gazoz şişelerinde, kola şişelerinde kurduğumuz turşular da gerçekten bunlar da bayağı bir dayanıklı oluyor. Öyle de tavsiye ederim. Uzun ömürlü oluyor. Şöyle bunları da yerleştirelim. Şöyle güzelce yerleştirelim. Turşumuzu kuralım. Hemen şöyle yere dökülenleri de. Sarımsaklarım da arkadaşlar bu kadar var. İrili ufaklı 5-6 diş sarımsağım var. Şöyle hemen doğrayalım rastgele. Şöyle irili de şöyle arkadaşlar böyle uzun da doğrayabilirsiniz. O tercih size kalmış. Hemen şöyle küçükleri ikiye bölüyorum. Şöyle şu şekil hemen arkadaşlar. Şöyle şu tatlı kaşığında da 2 tatlı kaşığı limon tuzum var. Hemen sirkemi ekleyeceğim. 2 su bardağı sirke koyacağım arkadaşlar. Buna neredeyse 1 kilo falan ancaydı zaten biber. Belki de yoktur o kadar. Elma veya üzüm sirkesi fark etmez arkadaşlar.
Şöyle 2 su bardağını bir dökelim. Ve arkadaşlar kalın salamura tuzu koyacağız. Tuzunu da çok da aşırı tuzlu yapmayalım arkadaşlar. Şimdi bu yeterli. Hemen tuzumuzu da getiriyorum. Şöyle bir kaşık dolu dolu bir koyalım. Şöyle 2 yemek kaşığı bir koyalım arkadaşlar. Buna top biberi diyorlar, süs biberi diyorlar arkadaşlar. Bizim oralarda Antalya'da bu olmazsa olmazımız. Arkadaşlar 2 tane sos tarifim var. Acı sos tarifim. Onu da yaparsanız harika oluyor o. Ama buzdolabında saklanıyor. Biz kaynatmadan yapıyoruz. Onu da siz de denerseniz güzel bir kahvaltılık sosumuz oluyor. 3 yemek kaşığı tuzumu kalın tuzundan koydum. Şimdi 2 su bardağı sirkemi koyduktan sonra üstünü suyla dolduracağım. Bakın hemen doldu zaten. Bunu arkadaşlar güzel kapattıktan sonra ters düz edip turşu suyunun birbirine karışmasını sağlayacağız. Ondan sonra arkadaşlar gene tekrar düzgün çevireceğiz. Ve turşumuz olduktan sonra yemeğe hazır olacak. Şöyle koyalım, size de göstereceğim arkadaşlar. Bu biraz cam kavanoz, inşallah ağzından sızdırmaz. Şöyle bakın, şöyle şu şekil yapacağız arkadaşlar. Şöyle şu şekil yapıp turşuları hemen ters çevirirsek hemen turşu sularımız birbirine karışır. Böyle sizlere güzel bir kısa video hazırlamak istedim arkadaşlar. Bunu da keşke toplarken çekseydik ama unuttuk arkadaşlar köyden. Şu güzelliğe bir bakın. Kırmızılı, beyazlı, sarılı güzel turşumuz oldu. Bu böyle sizlere bir kısa video atmak istedim arkadaşlar. Bu tariflerde gerçekten turşu tariflerim, daha önceki videolarımda da daha çok turşu tariflerim var. Bugünkü size videomuz da böyle olsun. Herkese iyi seyirler dilerim. Malzemeleri açıklama kısmına yazacağım. Başka bir videoda görüşmek üzere.